Karşınızdayız. Farklı renk var. Mor, açık mavi ve yeşil. Herkes kendi topunu bulup, evet, yeşil topu bulduğunuz zaman karşı rakibin topunu çıkartıyorsunuz. Evet. Dayı bayağı hızlısın be. Bak bak bak, çocuğun bütün toplarını çıkardı. Bak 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 bak. Bir de gülüyor. Sanki yerini biliyormuş gibi seçiyor bak. Evet. He, gel bakalım sen şimdi. Evet. Hadi aslan. Yen şunu. Evet. Delikanlı hızlandı. Acaba yenecek mi? Evet. Çok iyi gidiyorsun. Ha işte yapmayacaktım. He, ne oldu dayı? Evet. Aferin delikanlı, aferin. Devam et. Bırak onu. Ah be. Heh, çıkar bir tane. Evet. Ne oldu dayı? Ah çıkardı. Aa, adama bak. Lan bırak onu. Gördün mü? Ee, öyle işte. Güzel. Bırak onu. Ah be. Ee, bırak onu. Lan hemen sende var ya. Evet. Ölen. Ölen. Ah.